Tabii kazanmak istediğimiz maçı kazanamadık. Bunun için üzgünüz.
Çorum Futbol Kulübü Teknik Direktörü Ergün PENBE, Ergene Velimeşe Spor mağlubiyetinin ardından bir açıklama yaptı. Kazanılmak istenen maçın kazanılamadığını anlatan PENBE, ligin ikinci yarısının her zaman zor olduğunu belirtti.
Tabii kazanmak istediğimiz maçı kazanamadık. Bunun için üzgünüz. Dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Ligin ikinci yarıları her zaman zor olmuştur. Bu da göstergesi zor oldu. VELİMEŞE geldi bizden üç puanı aldı gitti. Üzgünüz. Oyunun geneline baktığımız zaman yakaladığımız pozisyonlar var. Değerlendiremediğimiz pozisyonlarımız var. Daha farklı e, pozisyonlar olabilirdi. E, özellikle bir birken Burak'ın girdiği, penaltı vermediği hakem pozisyonunda biz sonradan tekrar izledik. Penaltıymış pozisyon. Böyle maçlarda öne geçtiğiniz zaman takımların e, şeyini kırabiliyorsunuz, gücünü. Maalesef biz onu başaramadık. E, öne geçmeyi bir türlü başaramadık maç içinde. Belki bir sıfır biz öne geçseydik veya maç Burak'ın penaltısı verilip iki bir olsaydı çok daha farklı bir maç izleyebilirdik. Arkada boş alanlar bırakan bir VELİMEŞE olabilirdi. Bunun planları içindeydik ama olmadı. Üzgünüz, taraftarlarımızdan da üzgünüz. Ee, kazanmamız lazımdı üst taraflara yetişme açısından. Oradaki e, kıskacı açma adına.
Çorum Futbol Kulübü'nü zorlu bir Sakarya maçının beklediğine dikkat çeken Ergün PENBE, liderle oynayacağımız, onlardan maçı kaybetti. Kazanmaları gereken bir maç, zor olacak bizim için de şeklinde konuştu.
E, şimdi zorlu bir Sakarya maçına gideceğiz. Liderle oynayacağız. Zor maç. Onlar da biliyorsunuz Sarıyer maçını kaybettiler. Bizim maçın önemi daha da artmış oldu. Muhakkak kazanmak isteyecekleri bir maç. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Sakatlarımız var. Fizik olarak hazır olmadığımızı hep söyledik. E, bunu bir an önce kapatmamız lazım. E, bunu da maç oynaya oynaya, yani dört beşinci maçtan sonra ancak kapatabiliriz.
Takıma bakıldığında iyi isimlere sahip olduklarını belirten PENBE, mücadelemiz devam edecek dedi.
Her şey bitmiş değil. üç puanlık sistemde e, her şey olabiliyor biliyorsunuz. Biz yukarıları kovalama adına, her maçı kazanma adına sahada olacağız. E, İnşallah başarırız. E, ligin sonunda hedeflediğimiz yerde bitirmek istiyoruz. Bu neresi olur? Hep beraber göreceğiz bunu. Ama dediğim gibi biraz daha fizik kapasitemizi ve moral motivasyonumuzu biraz daha yüksek tutmamız lazım. E, bunları başarırsak iyi yerlerde olacağını düşünüyorum. Çünkü takımımıza baktığınız zaman isim isim çok iyi oyunculara sahibiz. Birçok takımın kendi kadrosunda bulundurmak istediği oyuncular. Bunları sadece moral motivasyonu yükleyip biraz da fizik gücünü artırıp sahaya öyle mücadele etmeye göndermemiz lazım. Biz işimizin bilincindeyiz. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Tabii oyuncularımızın da bizlerin, bizlerin onlara güvendiği kadar onların da bizlere güvenip, kendilerine güvenip hedefi ne kadar istedikleri önemli. Eğer onlar isterse bence başaramayacakları şey yok. İstemek başarmanın yarısıdır biliyorsunuz. Mücadelemize devam edeceğiz. Bakalım hayırlısıyla.